Borsada geçen hafta bir düşüş vardı. Düzeltme yapıyordu aslında ve küçük yatırımcılar biraz da buna ilişkin de bir huzursuzluk oluşturdu kendi açısından. Ama hızlı bir toparlanma oldu. Şu anda borsa 8300'ler seviyesine geldi. Kısa vadede 9400-9600 bandını test edeceğini düşünüyorum borsada. Çünkü kur koruma mevduatının da cazibesini yitirmesiyle birlikte artık vatandaş, özellikle yerli yatırımcı yeni kendine enstrümanlar arıyor. Yani yatırım yapacak yer arıyor. Burada 7 milyona yaklaşık bir yerli yatırımcı var. Şu anda bireysel yatırımcı var. 7 milyon kişinin de çok ciddi bir şekilde artacağını düşünüyoruz. Hatta finansal derinleşmeden bahsediyoruz borsada. Şu anda yani vatandaşın kasaptan manava, öğrenciden iş adamına kadar herkes borsayı konuşuyor. Borsanın derinleşmesi bu anlamda önemli. BIST 100'deki seviyenin gittikçe artacağını düşünüyorum. Tabii vatandaşın dövizin özellikle bir tasarruf mekanizması olarak görmemesi gerekiyor. Çünkü döviz eğer tasarruf mekanizması olarak görülürse altın gibi, yani biz dövizi alalım belli bir kurdan, arttıktan sonra tekrar satalım mantığı olursa biz dövizden dolayı zaten büyük bir sıkıntı yaşamakta kalırız. Şu anda da bakıyorsunuz zaten 27 lira seviyesinde döviz kuru, dolar kuru, sene sonu itibariyle 30 ila 32'ler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Yani çok cüzi bir artış olacak ama vatandaşlarımız şunu bilsin ki dövizden ziyade özellikle borsa çok ciddi bir yatırım aracı ve BES belki notlarımızda vardır. Bireysel emeklilik sisteminde bir yenilik oldu. Bireysel emeklilik sistemine geçerse çok daha fazla katkı alabilirler kendilerine. Merkez Bankası %30'a kadarlık bir farkı banka ödeyecek. %30'dan fazlasını Merkez Bankası ödeyecek demek bu. Yani burada biliyorsunuz belli bir kısmının döviz kuru getirisi vardı. Dolarda bir fahiş artış olursa o kısmı hazine karşılıyordu. Bu Merkez Bankası'na aktarıldı. Şu anda politika faizi %30 artırılmasa beraber %30'a kadarlık kısmının faiz farkını bankalar karşılayacak.
Evet.
Eğer %30'dan fazla bir getiri olursa, oradaki fark olursa geri kalanını Merkez Bankası karşılayacak demek bu. Aslında Merkez Bankası kendi yükünü biraz daha hafifletti ve bankalara doğru yöneltti.
Evet.
Ama bankalarda şöyle bir açmaz var. Kur korumalı mevduatın zorunlu karşılık oranı %15'ten %25'e artırıldı. Bu demek oluyor ki eğer bir kişi 1 milyon liralık bir mevduatı kur korumalı mevduat üzerinden yatırırsa %25'ini bankalar Merkez Bankası'na karşılık olarak ayırmak zorunda.
Evet.
Bankalar da bu tutarı kendi kasasından çıkartıp Merkez Bankası'na verirse sağlayabileceği kredi azalıyor. Yani oradaki 1 milyon lirayla yarattığı kredi bankaların 5 katlık böyle kredi yaratabilir. 1 milyarlık mevduatla 5 milyarlık bir kredi verebilir. Ama bu sayede kur korumalı mevduatın zorunlu karşı çıkmasıyla beraber daha az bir kredi vermesine sebep verdi. Kur korumalı mevduatın azalmasının öncelik nedeni budur. Daha sonra %2'den olan %2 olan hedef %2,5'a artırıldı. Bu ne demek? Eğer mevduatlar içerisindeki TL mevduat payın daha azsa diyor Merkez Bankası, yani %2,5'a çıkarmazsan, hedefi tutturamazsan diyor, Sana zorunlu bir menkul kıymet tesisi getireceğim diyor. Bu da ne demek? Devlet tahvili alacak bankalar demek. O da bankaların zararını artırıyor. Yani karını azaltıyor. Son alınan önlemle de şimdi %30'a kadar bankalar karşılayacak, %30'dan sonrasını Merkez Bankası tutacak. Vatandaş şunu düşünmeli. Kur koruma mevduat hala cazibesini yitirmiş değil bana göre. Hala şu anda önemli bir enstrüman. Bunu hayatımızdan çıkarmak da kolay olmayacak. 2021 yılından itibaren şu anda hala hatta cazibesi en güçlü olan enstrümanlardan birisi kur koruma mevduat. Çünkü getirisi iyi. Dövizde bir artış olursa dövizdeki farkı da karşılıyor, faiz farkı da alıyor. Ama vatandaş şunu bilmeli. Kur koruma mevduatın açılması zorlaştırılacak. Eski hesaplar bankalar tarafından yenilenmemesi adına başka şeyler sunulacak vatandaşlara. Ama bu sayede vatandaş kur koruma mevduat yapmazsa %50'ye yakın mevduat faiz alabilecek. Şu anda mevduat faizi %50'ye yaklaştı. O da çok ciddi bir rakam. Yani şu an yatırım ortamının bitmesini zaten bundan dolayı konuşuyorduk. Eğer faizler çok yüksek olursa o 1 milyon liraya 500 bin lira yıl sonunda faiz alacaksınız. Yani 1 milyon liraya kimse yatırıma yatırmak istemez. O yüzden vatandaş biraz daha TL mevduata kaymak durumunda kalacak. Yani çünkü oran daha fazla getirisi olacak. Yani kur koruma mevduat kademeli bir şekilde çıkacak. Bunun kademeli bir şekilde çıkışının stratejisi 2026 ortana kadar sürer. Çünkü biz ne zaman dezenflasyonun sürece girdik, o da 2024 ortasından sonra. Ne zaman tek haneliğe döndük, o da 2026'da. Ancak kur koruma mevduat o zamana kadar biter. Çünkü çok ciddi bir birikim var Kerem Bey. 3.3 trilyon liralık bir birikim var. 120 milyar dolarlık bir birikim var orada. Bunun çıkması kademeli bir şekilde olacak diye düşünüyorum. Yani bu aylık 4.32, yıllıkta burada %50'ye varan bir maliyet demek. Yani burada bir vatandaşımız nakit çekim yaparak bir kredi karttan diğer kredi kartına tabiri caizse takla attırma yapıyordu. Şimdi bu takla attırma çok kolay olmayacak. Zaten faiz
Ne yapacağız? Ne yapacağız peki?
artırmanın çok cici olarak gösterilmemesi gerektiğini hep anlatmıştım. Yani bunun piyasa yansıması olacak. Sade vatandaş, sabit dar gelirli, sabit orta gelirli bunu ciddi bir şekilde hissedecek. Ama işverenler zaten bu maliyeti malların üzerine koyarak yansıtıyor. Yani karından bir vazgeçme sonusu değil. Bu sayede ne olacak? Vatandaş daha az harcama yapacak, daha az kredi kartı kullanacak ve bununla beraber ekonomi soğumaya gidecek ki Mehmet Şimşek zaten söylemişti. %139'luk bir artış vardı kredi kartında. %100'lük bir artış vardı AVM gibi yerlerde, alışverişlerde. Yani bu faiz oranı arttıkça nakit avanslar 4.32, yıllık %50'ye gelir bunun maliyeti. Yani burada bir acı reçetenin söz konusu olduğunu düşünebiliriz. Evet. Yani bedava mal ancak fare kapanında olur. Yani vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. Hiçbir şekilde bu bedava, beğen, para kazan, yoksa takip para kazan şeylerine inanmaması gerekiyor. Biliyorsun dolandırıcılık özellikle emeklerimize yönelik olmuştu. İşte FETÖ iltisaklı olduğuna dair ya da hakkında bir soruşturma olduğuna dair bir uyarı olduktan sonra işte biz sizi kurtaracağız, şu kadar parayı yatırırsan. Biliyorsunuz nece profesörler, hocalar, yani Kimse başıma gelmez demesin, başına gelebilir. Herkes bunlara inandı.
Evet.
Böyle bir durumda mutlak surette en yakın karakola başvurmalılar. Mutlak surette. Acil bir şekilde. Gerekiyorsa savcılık şikayette bulunabilirler. Yine bunun furyasının devamı olarak ben Bitcoin'leri de görüyorum Kerem Bey. Yani Bitcoin'in devlet tarafından bir dijital para çıkarılmadıkça geçerli bir burada yatırım aracı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sanal bir gerçeklik var orada. Sanal bir artış var. Hani bir koyup bin alma burada hiçbir ticaret teamüllere uygun değil. O yüzden biz çalışarak kazanmaya inandığımız için Bitcoin'ler de böyleydi. Yine aynı şekilde şimdi WhatsApp'tan gelen mesajlar var. Bunlar daha öncesinde belli uygulamalar üzerinden linke tıklayarak telefonu ele geçirme, bilgisayarı ele geçirme. Aslında bunun dijital olarak tabiri oltalama tekniği. Yani oltalama tekniğiyle beraber bu linke tıklıyorsunuz. Telefonunuzu, bilgisayarınızı öncelikle ele geçirmeye başlıyor. Daha sonra ikinci, üçüncü, dördüncü uygulamaları tıklarsanız eğer sırayla şifreler çözülüp telefonunuz ele geçiriliyor, bilgisayarınız ele geçiriliyor, banka hesaplarınız ele geçiriliyor. Vatandaşlar burada gerçekten dikkat etmeliler. Yine şu anda özellikle yanılmıyorsam Bulgaristan üzerinden bir cevapsız çağrılar var vatandaşlarımıza gelen. Özellikle WhatsApp'tan. Yani şimdi biz evet ya burada kişisel veri koruma kanunu biz geçirdik.
Bana gelenler Bulgaristan.
Dedik ki bu kanuna göre biz biliyorsunuz alışveriş yaptığımız yerlere telefon numaramızı veriyoruz. Yani işte takip ediyoruz. Oradan mesajlar geliyor. Belediyelerden geliyor bize mesajlar. Çünkü vatandaş olarak bazı şeyleri takip etmek istiyoruz. Peki buraya verdiğimiz telefon numaraları kimlerin eline geçiyor? İşte bu gibi yerlerin eline geçiyor ki bizim yani rahatlıkla kolay bir şekilde ulaşılmaması gereken telefon numaralarımız Bulgaristan gibi başka yerler gibi dolancıların eline geçiyor. Tabii birileri satıyor. Daha önceden bu zaten yapılıyordu. Kişisel Verileri Koruma Kanunu çıkmadan önce buradaki şirketler bu bizim verilerimizi topluyordu, maillerimizi topluyordu. Bunlar satılabiliyordu. Bunun önüne geçilmesi adına zaten bu kanun geldi. Ama demek ki yeterli denetim yapılamıyor ki bizim kişisel verilerimiz yabancının eline geçiyor, dolandırıcının eline geçiyor. Şimdi biz tıklamadık. Biz duyarlı bir vatandaşız ama emekli bir amcamız, teyzemiz ya da o anda çok kafası dalgın bir gencimiz, iş adamımız yani buna çok kolaylıkla bir şekilde tıklayabilir ve bu milyonlara mal olabilir. O yüzden vatandaşlarımız dikkatli olsun. Bilmedikleri numaradan gelen çağrıları kabul etmesinler. Bilmedikleri yerden gelen mesajları tıklamasınlar telefon üzerinden. Onu dosyayı açmasınlar. Aynı şekilde bilgisayarlar üzerinden dikkat etmek gerekiyor. Tabii bunun için de telefonlarda bazı uygulamalar var. Siber güvenliği artırma yönelik. Yine bilgisayarlarda, tabletlerde siber güvenliği artırma yönelik uygulamalar var ama bunun öncelikle önlemini alacak olan devletimiz. Devletimiz geliştireceği uygulamalarla bu gibi şeylerin önüne geçebilir.
EYT'lilerden dolayı Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi olan EYT'lilerden dolayı işverenlere verilen 5 puan indirimiyle ilgili SGK'dan yeni açıklama yapıldı, yeni düzenleme yapıldı ve bu düzenlemeye göre birçok EYT'liden dolayı faydalanılan teşvik iptal edilecek.
Evet değerli arkadaşlar, EYT sürecinde Türkiye'de bu konularda en çok yazan, çizen ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 28 yıldan fazla baş müfettişlik yapan bir uzman olarak EYT sürecinden sonra gerek yanlış maaş bağlama, biliyorsunuz emeklilik maaşında SGK ilk karar ve ikinci karar diye uygulamaları var. İlk kararda ya da ikinci kararda yanlış emekli maaşı bağlanmışsa bunların iptali söz konusu. Ve bu iptalden sonra ne olacak değerli arkadaşlar? Özellikle işverenlerin çok sayıda işlemlere, yeni işlemlere ve düzeltmelere maruz kalacağını zaten söylemiştik. Çünkü bir kişi emekli olduktan sonra artık yapılan işlemleri farklı. Çünkü muhtasar prim hizmet beyannamesi değil, Sosyal Güvenlik Destek Primi bordrosuna tabi olarak çalışıyor. <clears throat> Ve dolayısıyla hem alınan primler farklı hem işlemler farklı. Şimdi SGK bir EYT'linin emeklilik maaşını iptal etmişse veya ilk defa bağladığı anda bu yanlışsa, dolayısıyla bu işlemlerin tamamını işverenlerin insan kaynakları yönetimi veya muhasebe departmanının düzeltilmesi gerekmektedir. Yine en son Sosyal Güvenlik Kurumu'nun genel yazısında EYT teşviğinden faydalananlarla ilgili biliyorsunuz normalde teşviklerde emekliler prim teşviklerinden faydalanıyor. Ama EYT'lilere mahsus 5 puan indirimi öngörülmüştü. Dolayısıyla işten çıktıktan sonra bir ay içerisinde tekrar aynı iş yerinde çalışan EYT'liler için 5 puan indirim söz konusu oldu. Şimdi SGK bunlarla da ilgili şunu söylüyor değerli arkadaşlar. Her EYT'li faydalanamaz. Dolayısıyla yersiz faydalanma varsa bu teşvikleri gecikme zammı, gecikme cezasıyla, özetle faiziyle birlikte geri alacağım diyor. Peki kimlerinki geri alınacak? Durum şöyle arkadaşlar. Şimdi EYT'li olmak için biliyorsunuz 8 Eylül 1999 tarihi ve öncesinde sigortalı girişin olması yeterli. Yasa çıktığı zaman yaş şartını eğer doldurmuşsa diyor, yani hem sigortalılık için öngörülen sigortalılık süresi prim şartıyla birlikte yaş şartı zaten dolmuşsa, yani EYT olmasa dahi bu kişi emekli olabiliyorsa, bundan dolayı EYT Sosyal Güvenlik Destek Primi teşviğinden faydalanmışsanız ben bunu geri alacağım diyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu da haklı olarak bu işlemi yaparken Hazine ve Maliye Bakanlığı'na soruyor. Çünkü bu teşviğin kaynağı hazine olduğu için dolayısıyla onlara soruyor ve onlardan gelen görüş doğrultusunda eğer ki işe aldığınız EYT'li, yani EYT'li aynı iş yerinde tekrar çalışmaya başlamışsa bu kişi EYT düzenlemesi yürürlüğe girmeden önce yaş şartını da doldurmuşsa bu kişiden dolayı prim teşviğinin iade edilmesi gerekecektir.